Karşıda Zahit var. O konuşmaz. Muhabbetten, dostluktan anlamaz. Dengini gördü mü vahşi köpek gibi saldırır.
Demedin mi lan Zahit Ağa'nın adamı?
Dedim ama.
Amasının amına koy. Bu sabah leşini istiyorum ha. Bana kafa tutmak neymiş? Herkes görecek lan. Paşa keyfin bilir canım. Ya sen bitireceksin ya ben seni bitireceğim. Hele kapıyı açın da ne konuşacaksa hep beraber konuşalım. Kafese de koysan yiyeceğim seni lan. Bir bana mı amına? Aaaa! Adamının amına koy. Ne yapardın oğlum? Sosyete misin lan? Valla kanunla, nizamla işimiz olsaydı burada seninle bu sohbeti etmek yerine kolumuzda manitayla fındık kırardık müdür. Benim gençlere söylerim, çiğ çiğ yesinler onu. Azize de kendine bir uşak tut oğlum. Emir erin mi var amına? Erkek aslan dişi aslanı sikmek isteyince yavrusunu öldürür ama.
Ne bağırıyorsun lan? Çık dışarıya.
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bu neydi lan şimdi? Ne ya oğlum bu? İdaredir abi. İdaresine sokun. Sonra nerede inceldiyse orada kopsun. Ayık olun lan. Amına koyduğumun çocukları. Sikeceğim lan. Hazırlanın lan, gidiyoruz amına. Bu gece bu cezaevinde soyun var oğlum. Eli titreyenin elini sikerim oğlum. Ne saat geçir ne zaman geçir. Deli olacağım amına. Eli titreyenin elini sikerim ha. Korkan varsa şimdi siktir olsun gitsin lan.